Arkadaşlar, bugün sizlerle stres çarkı döndürmeye çalışacağız. Yani hızlandırma. Stres çarkı nasıl hızlandırılır? Öncelikle şu iki kapakların olduğu yerden tutuyorsunuz. Elinizi şunun başına koyup başlarını çevirmeye. Eğer ise hareket yapmaya çalışıyorsanız zıplatmayı deneyin. Bak böyle dönüyor. Eğer ama hızlandırmak istiyorsanız şu ortadaki yerine kolonya ya da grass su dedikleri bir tür ilaç sürürseniz daha iyi döner. Arkadaşlar, şimdilik bir sonraki videolarda yine de görüşmek üzere. Şimdilik size hoşça kal diyorum ve abone olmayı da unutmayın.